Lerimiz yanıyor, fena değil, içip içip kafaları kırıyor. Ben ne yapayım, güneşin sıcağına düşüyor çok asi. Bebeğim niyetinde biliyor zevk kaçıyor kaçıyor, hevesimiz de kaçıyor. Açık ara bulursa git harbiden başım dönüyor. Dur daha değil, yavaşlar koçum yola giriyor. Enayi bizimle nasıl aşık atıyor. Yaz benim bu numara, arama boşuna. Kapalı telefonum yok, açık olamaz. Gidiyor zoruna, yaşarım inadına. Dünya benim oyun alanım, hadi bas. Yok baba duramam. Esiyor yürüler. İyi sensiz kalamam. Sen gibi olamaz. Yok yok baba duramam. Esiyor yürüler. İyi sensiz kalamam. Sen gibi olamaz. Sarıyor sarıyor, sıkılan bana sarıyor. Çekemem diyorum, habire damarıma basıyor. Duyduğuna inanıp kanıyor. Yol al git, acımam yok ve bunu biliyor. Toplanın kapıma, canınız çıkacak. Bu böyle kalacak, yoksa talan olacak. Kim yalan olacak, kim ara bulacak? Seni benim gibi ezen biri olmayacak. Havuzun başına çökerim yanına. Dünya bir yana, sen bana bu yana yar. Hep.